Orijinal yayınları T Y T deneme sınavıydı. Bugün dünkü denememiz. Soru otuz bir geometri sorusu. İki öğrenciye öğretmen üçgen biçiminde eş kağıtlardan birer adet vermiş. Bu kağıdı farklı yükseklikleri boyunca keserek iki parçaya ayırın demiş. Farklı yükseklikleri boyunca keserek. Banu kesme işlemini yapmış, eş parçalar elde etmiş. O zaman Banu eş parçalar elde ettiğine göre şöyle çizeyim. Hem yükseklik hem kenar ortay hem açı ortay oluyor eş parçalar olduğuna göre ikizkenar olacak. Adana ikizkenar değil. Bu gitti. Denizli de ikizkenar değil. Bu da gitti. yetmiş yetmiş derece bu ikizkenar. seksen derece seksen derece ikizkenar. kırk derece kırk derece ikizkenar. Bunlardan bir cevap. Diğer çocuk Can da yüksekliği boyunca kesemiyorum öğretmenim demiş. Kesemiyorsa Can, o zaman Can'ınki geniş açılı demektir. Şöyle göstereyim bakın. Geniş açı olduğunda yükseklik şöyle nokta nokta çiziyorum. Üçgenin dış bölgesinde oluyor. Üçgeni ikiye kesemiyor yüksekliği boyunca. Çünkü yükseklik dış bölgede, iç bölgede değil. Geniş açı. Geniş açılı olması gerek üçgenin. Burada geniş açı var mı? Yok. Burada geniş açı var mı? Yok. Geniş açı nerede var? Edirne'de yüz derece. Soru otuz iki. Birim kareleri çizilmiş. Şöyle üç renkli doğru parçası verilmiş. Yeşil sekiz birim, kırmızı on birim uzunluğu. Mavi renkli çubuk ile diğer çubuk arasında oluşan açılar eşit. Bu açıyla bu açı eşit. Bu açıyla bu açı eşit. Mavi çubuğun uzunluğunu soruyor. Burada hemen çizdim sizin için şöyle. Bakın şu mavi çizgiyi çizdim. Yeşil hipotenüsü bu dik üçgenin. Bu dik kenarı bir, iki, üç, dört kare. Yeşil sekiz birim. Bura dört birim. Dik üçgenin dik kenarı dört birim. Hipotenüsü sekiz birim. otuz altmış doksan üçgeni. Burası otuz derece. Buralar eşit olduğuna göre bunlar da otuz derece otuz derece olur. İkisi de altmış ikiye böl otuz otuz. Şu üçgende otuz altmış doksan üçgeni olur. Bu üçgen. Mavi otuz altmış doksan üçgeninin hipotenüsü oluyor mavi çubuk. Şimdi burası bir, iki, üç, dört, beş, altı kare. altmış derecenin karşısı buradan burası altı ise otuz derecenin karşısı burası kaç olur bulalım. otuz derecenin karşısı bir kat, altmış derecenin karşısı kök üç kattı. Neyin kök üç katı altı? altıyı kök üçe böleceğim. Kök üç ile genişlet. altı kök üç bölü üç. O da ne yapar? iki kök üç yapar. otuz derecenin karşısı iki kök üç.
doksan derecenin karşısı mavi çubuk. dört kök üç bulunur. dört kök üç hangisi? Karekök kırk sekiz. Evet, soru otuz üç. Orijinal T Y T denemesi. Benzer üçgenlerde üçgenlerin alanları oranı benzerlik oranının karesine eşitti. Bu küçük üçgenin alanı dokuz, büyük üçgenin alanı otuz altı. dokuz bölü otuz altı. Oran üçe, üçün karesi dokuz, altı, üçe altı benzerlik oranı. Bu üçgenlere bakalım. Şu küçük üçgenin alanı on altı. on altı bölü otuz altı. Bu da dörde altı. Yani şu yüksekliğe dört x dersem burası iki x, büyüğün yüksekliği altı x. Bu yüksekliğe de o zaman üç x diyeceğim. Şu yükseklikte üç x olacak. üç x, üç x, altı x, üç x'e altı x, dört x'e altı x. dörde altı, üçe altı benzerlik oranları böyle. Şimdi o zaman şu H yüksekliği üç x artı beş. H eşittir üç x artı beş. Sağdaki şekil ikideki yükseklikte gene H dört x artı üçe eşit. Buradan üç x'i sağ tarafa, üçü de sol tarafa alırsam x eşittir iki bulunur. dört kere iki sekiz, üç de burası on bir bulunur. Soru otuz dört. Bu şekil bir, şekil iki, şekil üçteki üçgenlerin üçü de benzer. Bu açıya A diyelim. Kırmızının yanındaki açıya. Kırmızılar da eşit bu arada. Burada kırmızının karşısındaki açı A olması gerek. Benzer üçgenlerin açıları eşit. Burada da bu açının A olması gerek. Bu açılar eşit. Benzer üçgenler oldukları için. Şimdi şu mavi, kırmızı, hipotenüs sarı. Şuradaki üçgende hipotenüsü çizeyim. Bu da gene sarı. Bu çizdiğimde sarı. Onu başka renk çizmeyeyim ben. Gene sarı yapalım onu. Geri alayım dur. Sarıyı seçelim. Şurası gene sarı. Sarıyla çizeyim. Evet, sarı. Da biraz koyulaştıralım sarıyı. Biraz beyaz gibi geldi bana. Evet, şöyle sarı. Bu sarı, bu da sarı. Şimdi sarının e, uzunlukları eşit. Bu açı A ise bu açı da A. İkizkenar üçgen olduğundan. Bu açıya da A demiştik. Bu A, bu da A. Bu üçgenin aynısını buraya çizdim. İki iç bir dıştan burası iki A. Ya da şu büyük üçgenden bir A, iki A. Toplam üç A eşittir doksan derece. A buradan otuz derece bulunur. otuz altmış doksan üçgeni üç şekilde. Burası o zaman Buraya x diyelim. A otuz derecenin karşısına. altmış derecenin karşısı kök üç kat. otuz derecenin karşısı bir kat. altmış derecenin karşısı kök üç kat. doksan derecenin karşısı iki kat. Burası iki x, sarı iki x. iki x burası, bir x burası, üç x. üç x burası. otuz derecenin karşısı üç x, doksan derecenin karşısı altı x. O zaman altı x yeşilin uzunluğu. iki x de sarının uzunluğu. Şekil bir ve şekil üçteki dik üçgenlerin hipotenüsleri burada sarı, burada yeşil. Toplamları iki x, altı x daha sekiz x eşittir on altı santimetre. X buradan iki santimetre bulunur. Ortadaki dik üçgenin alanı. Burası x kök üç demiştik. iki kök üç. Burası da üç x oldu. Yani altı. X'i iki bulmuştuk. altı santim bura. Bu dik kenar. iki kök üç de bu dik kenar. Dik kenarların çarpımının yarısı alanı. Alan o zaman altı çarpı iki kök üç bölü iki. altı kök üç bulunur. Soru otuz beş. Düzgün altıgen verilmiş. Çevresi otuz. otuzu altıya böl. Bir kenarı beş. Burası da beş. Şöyle paralel kesilmiş. Kalan parçanın çevresi kaç santimetre diyor. Bunu kesip çıkartırsam şöyle kalan parça bu işte. Şimdi bunun çevresi de on dokuzmuş. Burada otuz altmış doksan üçgeni var. Şöyle iniyorsun. Şuradan da şöyle dik iniyorsun. Bu iki küçük dik üçgen otuz altmış doksan üçgeni. Burası altmış derece, burası otuz derece. Burası beş. Burası da aşağısı da beş. Buraya A diyelim. Burası da A. otuz derecenin karşısı A. doksan derecenin karşısı iki A. Burası da iki A. Şimdi çevreye yazıyorum. Çevre kesilen parçanın çevresi iki, dört, beş, altı A artı beş, beş daha on eşittir on dokuz. Buradan altı A dokuz bulunur. üçe böler iki tarafı iki A eşittir üç bulunur. üç burası, üç burası. Buraya iki kaldı. Buraya da iki kaldı. Bura beş, bura beş, bura beş. Buraya da sekiz kalır. üç, üç, altı, beş daha on bir, on dokuz olması için aşağının sekiz olması gerek. Şimdi kalan parçanın çevresi kaç? Toplayalım. sekiz, iki de bura on, on beş, yirmi, yirmi beş, iki de bura yirmi yedi. Soru otuz altı. Yamuğun üst kenarına uzaklığı A birim, alt kenar uzaklığı B birim olan doğru bu şekilde tanımlanmış. Şimdi D iki üç o zaman şuraya uzaklık iki, buraya uzaklık üç.
Şimdi bu alan on altı. Şu üst taban, üst, üst kenar uzunluğuna A diyelim. Şu doğrunun buradaki uzunluğu B diyelim. Alt taban uzunluğu C diyelim yamuğun. Şimdi bu yamuğun alanını yazıyorum. on altı yamuğun alanı. Alt taban B, üst taban A. Alt taban artı üst taban çarpı yükseklik iki bölü iki. Yamuğun alan formülünü yazdım. Eşittir on altı. Buradan A artı B eşittir on altı bulunur. Şimdi B ile C'nin toplamını bulalım yine. Alt taban artı üst taban çarpı yükseklik üç bölü iki eşittir otuz dokuz. otuz dokuzu üçe böl on üç. iki ile çarp yirmi altı. B artı C eşit yirmi altı bulunur. Şimdi B artı C'den A artı B'yi çıkartırsam B'ler gider. C eksi A yirmi altıdan on altı çıkar on bulunur. Şimdi bakın burada A, A, A şöyle paralel kenar yaparsam A, A, A işte C eksi A şurası olur. on. C eksi A on. Burası on. Burada temel orantı benzerliği oldu. Benzerlik ikiye beş. Benzerlik oranı ikiye beş. beş taban on. on beşin iki katı. Burası da ikinin iki katı dört olması gerek. Yani B ile A'nın farkı da dört bulunur buradan. B eksi A eşittir dört. B artı A'yı da on altı bulmuştuk. Topla ikisini taraf tarafa. iki B eşittir yirmi. B eşittir on bulunur. A'yı da ondan dört çıkar altı bulursun. C'yi de on altı bulursun. Şimdi üst tabanı bulduk. altı, alt taban on altı. Burası da bu doğru da üçe iki. Burada yine şu paralel kenarı çizelim. altı, altı, altı. Burası on. Burada da benzerlik oranı üçe beş. beşin iki katı on. Bu da üçün iki katı altı. Burası da altı olacak temel orantı benzerliğinden. altı, altı, on iki. Burası altı da burası. Bu alanı bulalım. Ya da he, bu alanı bulmam gerekiyor. altı artı on iki çarpı yükseklik üç bölü iki. on sekiz bölü iki dokuz kere üç yirmi yedi. Bu alan yirmi yedi. Şu alttaki alanı bulalım. O da alt taban on altı, üst taban on iki topla. Yükseklik iki çarpı iki bölü iki yirmi sekiz.
yirmi sekiz bu yamuk. yirmi yedi de bu yamuk. Farkları bir. otuz yedi orijinal bir soru olmuş. Burada şu dik üçgenin, bu dik üçgenin, şu küçük dik üçgenin üç, dört, beş olduğunu görmen gerekiyordu. Şimdi eşkenar dörtgen, bunlar üç tane. Bütün kenarlar eşit A diyelim. A, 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 A. Şuraya da B diyelim. Şu dik kenara B diyelim. Karenin bir kenar uzunluğu A artı B oldu. Burası da karenin diğer kenar uzunluğu, o da A artı B. Şimdi şu kenarı da uzatalım şöyle. Bu dik üçgen, bu dik üçgen, burası B, burası da B. Bu dik üçgen, bu dik üçgen, bu dik üçgen aynı. Burası A, burası A. A, B, bu dik kenar, A, B, bu dik kenar, A, B, bu dik kenar. Bu üç dik kenar uzunluğu da eşit, aynı dik üçgen olduğu için bunlar. Bir tanesinin uzunluğu da karekök içinde A kare eksi B kare Pisagor'dan. üç tane var. O zaman bir kenar uzunluğu karenin üç çarpı karekök içinde A kare eksi B kare eşittir. Aynı zamanda A artı B. Karenin bir kenar uzunluğu eşit A artı B eşittir üç çarpı karekök içinde A kare eksi B kare. Her iki tarafın karesini alıyoruz burada bu eşitlikte. dokuz A kare eksi B kare eşittir A artı B'nin parantez karesi. Burada dokuz A kare sol taraf dokuz A kare eksi dokuz B kare olur. Sağ taraf parantezin karesini alıyorum. Birincinin karesi artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı iki A B artı ikincinin karesi B kare bulunur. Şimdi hepsini sol tarafa atarsan, toplarsan şuraya yazayım. Denklem şu olur. dokuz A kareden bir A kare çıkar. sekiz A kare eksi iki A B eksi on B kare eşit sıfır bulunur. Her, her, hepsini ikiye böl, sadeleştirelim. dört A kare eksi A B eksi beş B kare eşittir sıfır. Bunu çarpanlara ayıracağım. dört A'ya bir A parantezler. Çarpımlar dört A kare. Eksi beş B'ye artı B. Çarpımlar eksi beş B kare. Çapraz çarpıp toplarsam eksi A B'yi verir. Dolayısıyla A eksi B'ye eşit olamayacağına göre ikisi de uzunluk A'da B'de. dört A eşittir beş B bulunur. Yani A beş kat, B dört kat, burası da üç kat. üç, altı, dokuz, dört, beş daha dokuz. Yani buralar beş, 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 beş. beş kere sekiz kırk. Bu şekil ikinin çevresi kırk. Şekil birin çevresi de dokuz. beş, dört daha dokuz. dokuz kere dört otuz altı bölü kırk. Sadeleştir, dörde böl dokuz, dörde böl on. Soru otuz sekiz. Yüzeyinin ölçüleri yüze yüz altmış santim olan dikdörtgen şeklinde sehpa verilmiş. Yüksekliği kırk santimetre. Buraya yüz santimetre şöyle bir örtü serilmiş. Örtü yarısı diyor sehpanın. O zaman ellinin yarısı şurası. yüzün yarısı burası elli santimetre olur. Yani yere değen şu kısmın, bu dikdörtgenin bu uzunluğu, bu dik, bu kenarın uzunluğu elli santimetre bulunur. Yarısı dediği için. Şimdi şu uzunluğuna bakalım örtünün. yirmi, kırktı yüksekliği, kırktan yirmi çıkar. Burası yirmi. Şurası da yüz altmış. Uzunluğu yüz seksen. Eni elli, uzunluğu yüz seksen örtümüzün. Burayı, burası yüzdü. Burası kırktı. yüz kırk yaptı toplamı. yüz seksendi tüm uzunluğu. yüz seksenden yüz kırk çıkar. Buraya da kırk kalır. İşte şu alanı soruyor. kırk çarpı elli iki bin. Soru otuz dokuz. Kare şeklinde böyle bir karton dik prizma biçimine getiriliyor. Hacmi yüz sekiz birim küp oluyor. Şimdi dört parçanın her birine A de. Karemizin bir kenarı A. Yani bir ayrıtı karenin A. Taban alanı A kare. Yükseklikte dört A. Kare prizmanın o zaman hacmini yazalım. Taban alan çarpı yükseklik formül. Taban alan A kare çarpı yükseklik eşittir yüz sekiz. yüz sekizi dörde böl, A küp yirmi yedi, A eşittir üç bulunur. Şimdi karenin bir kenarı on iki bulundu. A üç ise dört kere üç on iki. Karemizin bir kenarı on iki karton karenin. Üçgen prizma yap diyor bu kartondan. üç eşit bölgeye Ayrılıp üçgen prizma oluşturursaydı diyor. on ikiyi üçe böl dört. Tabanı şu eşkenar üçgen olacak. dört, dört, dört. dört kere üç on iki olduğu için. Taban alan eşkenar üçgenin alanı çarpı yükseklik gene on iki. Eşkenar üçgenin alan formülü neydi? A kare kök üç bölü dört. Yani dördün karesi çarpı kök üç bölü dört. Bu eşkenar üçgenin alanı çarpı yükseklik. Yükseklik de on iki aynı. dört kere on iki kırk sekiz kök üç birim küp bulunur. üç tane küp mavi, kırmızı, sarı renkli. Üstten görünüm bunlar iç içe konmuş kaplar. Şu sarı alan, görünen alan dört birim kare. O zaman iki burası. ikinin karesi dört. Kırmızı beş birim kare. dört de sarıydı. dokuz neyin karesi? üçün. Burası üç. Sarının bir ayrıtı iki, kırmızının bir ayrıtını üç bulduk. dokuza yedi ekle on altı. Neyin karesi? dördün. Mavinin bir ayrıtı da dört birim bulunur. Burada verilenlere göre mavi kabın hacmi dördün küpü altmış dört birim küp. Kırmızı kabın hacmi üçün küpü yirmi yedi birim küp. Bunların farkını soruyor. altmış dörtten yirmi yedi çıkar, otuz yedi bulunur.